Merhaba arkadaşlar, Haziran ayı ilişki seti açılımınız için buradayız. Aynı anda kariyer açılımınızda paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan yay burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan yay burcu dostlarımızın Haziran ayı ilişki enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Peki ikisini birlikte alacağım. Ayrıldığı için. Şu, üf, arkadaşlar çıkışta sıkıntı var. Bakalım şimdi partner enerjilerinizi de alalım. Ee, ona göre yorumlayalım hepsini birlikte. Bu grubun sahibi yay burcu dostlarımızın Haziran ayı ilişki ener partner... Ay, nasıl konuşamıyor. Ee, bu grubun sahibi yay burcu dostlarımızın Haziran ayı partner ilişki enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Hı. Destek alalım. Bu mesajın sahibi yay burcu dostlarımızın Haziran ayı ilişki enerjilerini sevgiyle, şunu da hissediyorum ben. Aldım, kabul ettim ve partner enerjilerini aldım, kabul ettim. Pekala. Şimdi burada neler oluyor? Beraber sindirelim. İlk etapta sevgili Yay burcu, bu ilişkinin içerisinde e, güzellikleri ve mucizeleri görmek istediğiniz hasretle üstelik, bakın burada hasretle artık güzellikleri görmek istiyorum, artık mucizeleri görmek istiyorum, artık hediyeleri görmek istiyorum. Bir sürü adım attım, bir sürü mücadele verdim, tutkuyla yola çıktım, e, bu ilişkiye inandım, artık güzellikleri görmek istiyorum. Karşınızdaki bireyin e, Sağlıksız bir zihinsel yapısı var burada. Yani şöyle ki duygularınızı içselleştiremez. Buradaki zihin yapısı yüzeyde kalır. Empati yoksunu davranabilir. E, efendim sağduyu yoksun olabilir, yaralayıcı konuşabilir, kibirli olabilir, öfkeli olabilir, adil dövüşmeyen bir yapıyla açığa çıkacaktır. Yürekle hareket eden bir varoluşu yoktur bireyin burada. Zihinle ve zihnin gölge yanıyla hareket eden bir varoluşu vardır. Üzgünüm, yaralayıcıdır. Yani siz burada böyle umutla, coşkuyla güzellik beklerken burası size o güzellikleri asla sunabilecek bir zihinsel yapıya sahip değil. Zafiyetli bir zihin yapısına sahip. Tamam mı? İşte insanız bu arada. Hepimiz dönem dönem böylesi bir zihin yapısıyla mücadele edebiliyoruz. İlişkilerde de birbirimizle bazen kavuşuyoruz, bazen çarpışıyoruz. Burada çarpışma var. Güç savaşına giriyor olabilir. Hiçbir fikrim yok. Sevimsiz, toksik bir enerji yalnız. Yani ondan orası kesin. Yüzde yüz. Şimdi burada ne var? Burada artık siz diyorsunuz ki ben bir, bir döngüyü tamamladım. Bu ilişkinin içerisinde artık daha başarılı, daha canlı, daha renkli, daha adaletli, daha dengeli bir e, varoluş yaşamak istiyorum. Güzel bir ilişki yaşamak istiyorum. Böylesi e, bir başlangıcı ve yenilenme ve tazelenme sonucu gelen bir başlangıcı hak ediyorum. Bakın burada ne var zaten? Bir geçiş yapmak istiyorsunuz. Köprü. Bir varoluştan başka bir varoluşa, bir ilişki biçiminden başka bir ilişki biçimine. <clears throat> Bunu majör bir şekilde istiyorsunuz. Burası artık diyorsunuz ki benim artık tecrübe edecek bir şeyim kalmadı. Bir sürü badire atlattık bu ilişkinin içinde. Bu dönemden öğrenecek bir şeyim kalmadı. Burayı kapatmak istiyorum ve taze bir başlangıç yapmak istiyorum. Fakat partnerinizle yapmak istiyorsunuz bu başlangıcı. Yani partnerden bağımsız bir başlangıç yapma ihtiyacı görmüyorum ben burada. Çünkü burada ne var? Taahhüt. Bağlısınız karşınızdaki kişiye. Ama bu ilişki size bir şeyler öğretiyor sevgili Yay burcu. Ne öğreniyorsunuz buradan? Değerlendireceksiniz. Bir şey öğretiyor size burada bu ilişki. Kitap kartını gördüğümüzde bunu anlatır. Peki şimdi karşınızdaki bireyin, şimdi öyle bir durum var ki burada bir takım sonuçlar görmek istediğini, onun da buradaki kartın aynısı var burada. Fakat şöyle bir durum var. Yani ilişkide güzellik istediğini, mucize istediğini, hediyeler istediğini tamam görüyoruz ama bunun için ne tür adımlar attığını burada göremiyoruz. Yani belirli mücadeleleri açığa çıkarmaksızın güzellik bekleyen bir varoluş olabilir burada. Çünkü e, fırsatları, güzellikleri yaşayabilmemiz için bizlerin belirli adımlar atması gerekir. Belirli eylemleri açığa çıkarması gerekir. Öyle değil mi? Şuraya bir doğrulama isteyeceğim. Görüyorum ben komple portreyi ama yine bu asa üçlüsüne bir e, doğrulama rica edeceğim lütfen.
Evet. Burada da zaten bir ileriye doğru gidiş var. Yani bir, bir, bir duygusal varoluşu, bir yapıyı, bir zihinsel varoluşu, bir, bir şeyleri geride bırakması gereken bir partner var burada. Artık bir kapı, kapıdan geçmesi gerekiyor ki güçlü, stabil bir ilişki inşa edebilsin. Ama bir şeylere derinden bakması gerekiyor. Detayları gözden kaçırıyor, yüzeyde kalıyor zihinsel olarak. Ee, sevgili Yay burcunun partneri çapraz izleyiciler de oluyor. Ee, hangi duygu, düşünce kalıplarını, davranış kalıplarını geride bırakmanız gerekiyor? Çünkü e, belli ki gerekli e, ilişkide gerekli kaynakları sofraya koymuyorsunuz burada. Ama o, yani bir şey yapmadan sonuç bekliyorsunuz burada. Biraz ben merkezinizde kaldığınızı görebiliyoruz nihayetinde. Bir şeyleri derinlemesine bakmanız gerekecek burada ki stabil bir ilişki inşa edilebilsin. Eğer istiyorsanız tabii ki. Stabil bir ilişki istiyorsanız. Kalıcı, güvenli, kendinizi evinizde gibi hissettiğiniz bir ilişki. Şimdi buraya bakalım. Burada ne görüyoruz? Burada sevgili Yay burcu, burada yoruldunuz. yüz kilo yük taşıyorum artık. yüz kilo yükle yokuş yukarı yürür gibi yorgun hissediyorsunuz bu ilişkinin içinde. Artık bir şeyler sizi tedirgin ediyor, strese sokuyor, huzurunuzu kaçırıyor burada. Yük hissetmeye başladınız. Gerek zihinsel yüktür, gerek manevi yüktür, gerek işte çok sorumluluk üstlendiğinizi hissediyorsunuzdur. İlişkinin içinde bütün sorumluluğu ben üstleniyorum, bütün eylem sorumluluğunu. Şimdi neyse artık burada yorgunluk var. Buraya baktığımızda burası toy bir enerji. Burada sizin yükünüzü hafifletebilecek bir erginlik boyutu yok. Burada işte biraz çocuksu, biraz hayalperest, biraz e, hafif bir yürek var burada. Yani böyle kaygı, sorun, stres istemeyecektir. Hatta burada siz böyle yorgunum ben, yoruldum, strese girdim, bu ilişki beni yordu, huzursuzluğum var vesaire dediğinizde buranın keyfi kaçacaktır. Drama istemeyecektir. Hı. Yani drama gibi gelecektir ona buradaki sorun, öyle söyleyeyim. Üzgünüm. Yani aslında bir tarafı, e, burası yani canlı duygular, çocuksu saflık, e, efendim işte e, yani çocuksu sevgi tamam ama burada bir erginlik boyutu açığa çıkamıyor, onu görüyorum ben. Çünkü ilişkilerde de yaşamın tamamında belirli alanlarda elbette bu enerjinin bize çok hizmet edeceği döngüler vardır ama e, bazen de hizmet etmeyecektir. Çünkü bir erginlik gerek, gerekir değil mi? Bir olgunluk gerekir, bir şeyleri e, daha güçlü bir şekilde açığa çıkarabilmek gerekir, sorumluluk alabilmek gerekir.
Peki buraya geldiğimizde burada iki kart birlikte atladı zaten. Burada artık inanılmaz moraliniz bozuk, hüzünlüsünüz, motivasyonunuzu kaybettiniz, duygusal iştahınızı kaybettiniz. Ee, burada artık duygular çok dalgalanıyor, fırtınalı duygular var burada. Burada da ne var? Zafiyet ve yenilgi hissediyorsunuz. Ee, ilişkinin içerisinde çok zorlayıcı bir enerji bu. Yani e, ihanete uğramış hissediyorsunuz ama o şekilde ama bu şekilde. İhanet dediğimizde illa partnerlerin gidip biriyle başka biriyle olması falan gerekmez. E, yeter, yeterince sadakat, iletişim, paylaşım, dayanışma, e, hoşgörü, kapsayıcılık, besleyicilik vesaireyi de alamadığımızı düşündüğümüzde de ihanete uğramış ve yenilgi hissediyoruz. Ama zafiyet, yenilgi var burada. İhanete uğramış hissediyorsunuz. Çıkış biraz sert. Yani kabul edelim. Şimdi karşınızdaki birey ise e, burada bir tek başınalık var. Bir saniye. Belki bu da sizi sarstı burada. Belki bu da hani bir noktada sizin duygularınızı fırtınalı bir hale getirdi. Hüzün, keder, motivasyonsuzluk, cansızlık, bezginlik, yenilgi, zafiyet hissetmenize neden oldu. Olabilir. Ama aynı zamanda zaten burada yaşadığınız bütün yorgunluktan dolayı bunları hissediyorsunuzdur. Her ne olursa olsun burada karşınızdaki birey e, bir saniye bu ilişki beni zihinsel olarak inanılmaz yordu ve ben artık bir değerlendirme yapmak istiyorum. Burada geri çekiliş var, fren var burada. Tek başınalık var. Yani katılımcı değil ilişkinin içerisinde ve geri çekildi. Değerlendirme yapmaya ihtiyacım var dedi. Şimdi umuyorum şu andan itibaren, umuyorum derken herkes için en iyisi ve güzeli ne olacaksa o olsun. Ben niye umuyorum? Benim alanım değil. Bireylerin irade alanlarıdır. Bireyler için her şeyin hayırlısı neyse öyle olsun. Tamam mı? Fakat burada bir şeylere detaylı bir şekilde bakılması gerektiğinden bahseden enerji kartı var. O yüzden belki burada bu gerçekleşecektir. Bir şeyler görülecektir, farkına varılacaktır. E, hangi davranış kalıpları, hangi duygusal varoluş biçimlerinin geride bırakılacağına ve erginlik boyutunda ilişkiye katılımcı olunacağına karar verilecektir. Senaryolar çeşit türlü değişir değil mi? Fakat senaryoları bireyler iradeleriyle yaratır. Ben bilemem. E, bireylerin irade alanıdır. Ama artık sizin için kesinlikle bir geçiş döngüsü sevgili Yay burcu. Koca bir döngüyü tamamladım. Bir sürü şey yaşadım. Artık bu döngüden öğrenecek bir şeyim kalmadı. Canınıza okundu bir de çıkışta.
Ama öyle ama böyle. Belki kendinize sıkıntı veriyorsunuz burada. Belki e, gereğinden fazla e, işte mevzuyu, hani bazen öyle olur ya, bir şey bu kadardır, bu kadar hissederiz. Olabilir, ben bilemem. Yalnız burada artık bir geçiş döngüsündesiniz. Ama bu partnerle, ama tek başınıza. Burası da sizin irade alanınız. Mevzunun özeti bu. Seviyorum sizi. Bir dahaki ilişki seti açılımınızda buluşmak üzere.